Cildimizin dayanıklılığını arttıran, yapısını güçlendiren, daha güzel, daha parlak, daha iyi görünmesini sağlayan ve daha sağlıklı yaş almasını sağlayan yapı taşlarından bir tanesi, hatta en önemlisi kolajen. Günümüzde de çok popüler. Hem cildin genel yapısındaki kolajen hem dışarıdan aldığımız kolajen desteği çok popüler bugünlerde. Kolajenin azalması demek cildin daha çabuk yaşlanması, kırışıklıkların daha erken ortaya çıkması ya da daha hızlı ortaya çıkması demek. O yüzden de cildi genç korumanın, sağlıklı yaş almak için gereken işlemlerde biz hep kolajeni desteklemekten bahsediyoruz. Kolajeni iyi bir seviyede tutmaktan, azalmasını önlemekten bahsediyoruz. Bu amaçla uyguladığımız birçok yöntem var. Bu yöntemlerin bir kısmı kolajen içeren ilaçları mezoterapi şeklinde, cilde direkt vermek şeklinde. Bir kısmı enerji bazlı bir takım cihazlarla yaptığımız işlemler. Ama tamamında bunların kolajeni belli bir seviyede tutup ya da yaşla birlikte azalan kolajeni üreten hücreleri uyararak kolajenin artmasını sağlamak şeklinde. Yavaş yavaş bu yöntemlerden de kolajeni arttıran veya belli seviyede tutan yöntemlerden birlikte bahsedeceğiz.